Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne çekelim? Artık eski videolarımdan hatırlarsınız ya bir falan. Siz abartıyorsunuz. Biz 3 like dedik. Unuttuk tabi, Sid'le biraz küsmüştük. Ama ben artık Sid'le barıştım. O yüzden Sid geri dönecek. O zaman videomuza geçelim. Ya arkadaşlar bak, inanmıyorsanız ne modum var ne bir şeyim var. Modum gözükse gözükürdü. Ama inanmıyorsanız göstereceğim. Ay çok mod. Abo arkadaşlar çok modum varmış. Kimin yüzünden olduğunu söyleyemeyeceğim. Bir gün söylerim. Hadi o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar böyle bir oyuna girdim. Maalesef maymunum. Adadan kaçalım hemen. Hemen tırmanalım. Ya. Arkadaşlar çok iyi bak. Ben çok iyi maymunum arkadaşlar. Hemen gidelim. Atlayalım aşağı. Sid bugünlerden yok, canı sıkılmış. Gelmek istemiyorum. O Sid değildir arkadaşlar. Neyse hadi hep beraber bakalım oyunlara. Arkadaşlar bu sefer de araba sürüyoruz. Ne yapak? Abo. Arkadaşlar of. Arkadaşlar benim arabamın sesi. Bakın bakın. Dan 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 dan. Kapat. Ben çok pis araba sürüyorum arkadaşlar. Of of of. Arkadaşlar güzel araba sürüyorsam like at. Bence ben müthiş. Eğer 6 like gelirse devamı gelir. Artık çoğaltacağız arkadaşlar. Bir tane hiç abone olmamış bir kanal var. Kız kanalı. Kız şöyle diyor. 15K 1000 like istiyor. Bu herkes delileşti biraz. Biz de çoğaltalım. Abone de olmayı unutmayın mık mıklar. Mık mıkları zaten siz diğer videodan anlarsınız ne olduğunu. İzlersiniz. Arkadaşlar bir dakika. Attım. Arkadaşlar yeni güncelleme oyunu. Uçuyoruz. Bence gider. Neyse de düşük diyelim. Arkadaşlar uçuyor uçuyor.
Ya arkadaşlar araba kaldı. Ama içinden geç. Çok kötü, bunu yapamamışlar. Ama nerede o? Ya arkadaşlar. Sid'i siz sevmiyorsunuz değil mi? Ya arkadaşlar benim buralardan gitmem gerekiyor. Nereden, bu taraf mı? Kenardan geçeceğim, bana da çarpmayın. Adamlar konuşuyor bak. Neyse. Of, kaza pis olacak sanırım. Arkadaşlar. Ha ne diyor? Yaz o diyor. Efendim. Ben burada kaldım. Yazmıyorlar yine. Ya gel, neredesin? Yoldayım yazacağım. Yoldayım. Arabalar geçiyor. Dostum. Yoldayım, arabalar geçiyor. Datım, dostum. Ama sen geçtin az önce. Sen neredesin? Hem sen neredesin? Lan? Sen neredesin? Sen neredesin? Yazalım. Ya beni kandırıyor. Ha. Geldim. Bak Sid. Of, araban güzelmiş Sid. Kaça aldın? Kaça aldın? Abo. Kaç almış? 1 TL'ye. Sid bak seni pis yumruklayacağım artık. Ya he ama değer. Ya biraz yavaş gibi de. Nereden aldın? Amazon ormanlarından mı? 101 ne? He aa.
Ay ne yazdı? 101 yazıyor. Koşsana. Tekmeleyeceğim seni. Allah Allah. Ha 101. Bunu kaç? He tamam 1 TL. Ya ne diyorsun? Harrece harrecettim biraz. Bak ne demek? Abo. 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 Wow. Ooh, sen neredesin? Ya araba almışsın bir de kaçıyorsun değil mi? Bekle beni dostum. Ama gidemiyorum işte. Ne yapıyor? Arkadaşlar tut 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 kucaklayın. Hadi gel burada da bir şey edit yapmaz mıyım? Oh my god. Arkadaşlar ben geldim. Ne oynuyoruz bugün? Şanslı gününüz. Kaç dakika var? 1:43. Hemen bekleyelim. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Atmazsanız bak arkadaşlar özür diliyorum ama sizi çiğneye çiğneye bunu dönüştürürüm. Bu benim çocuğum. Bu bilmiyorum. Bu Haço, Haço. Bu Karo. Bu Maro. Bu Şariko. Şariko. Şariko'yu sevenler var mı? Hadi Şariko için 6 like atıp devamı gelsin. Şariko var, bunu bilmiyorum. Mariko, Kariko, Hakiko, <laughs> Haço. Bunu ben en son arkadaşlar sıça sıça çıkarmıştım. O yüzden buradan. Ne yazıyor? Quiz için abi. Hadi kanallarımız için. Hadi arkadaşlar göbek atın. Biraz ciddi olmam gerekiyormuş. Yoksa kanalın silinecek. Arkadaşlar benim kanalıma abone olanlar aklıma geldi. Abone olanlar yoruma ben abone oldum diyeceğim. Ben de o yoruma kalp atacağım, tamam mı? Neyse. Şimdi 5 TL aldım. Atmayı unutmayın bak yorum. Israrlıyorum bak.
Eğer benim kanalıma abone olduysan şöyle yazacaksın. Abi ben abone oldum ya da kardeşim ben <laughs> abone oldum. Direkt ya da ben abone oldum diyebilirsin. Yoksa like'cıklar, ay kalp atarım size. Yazın yorumlarda kalbi göreceksiniz. Vay şato bize kalp atmış diyeceğiniz. Hadi göreceğiniz. Ayı tarafından görüldü. Hayatta kalacağız. Arkadaşlar işte ama böyle mi? Tamam. Şato. Rüzgar. <laughs> Rüzgar eser. <laughs> Ormandayım. Ay hiç kimse yok. Hadi atlayayım suya. Parkur yapıyorum. Ne? Hiç kimse yok. Aa, yine boşa geldik. Nerede kızlar erkekler? <laughs> Allah'ım neyse gideyim ben de. Çok korkuyorum. Ay nerede kızlar erkekler? Arkadaşlar siz buradaysınız. Kanalıma abone olun. Nerede kızlar? Yorumlara yazın kızlar nerede? Cikkaller nerede? Arkadaşlar ben kız göremiyorum. Ya kız var mı? Ya arkadaşlar ben görmüyorum. Eğer kız gördüysem ben çıt çıttan gösteririm ben size. Yuvarlak için alabilirsem aldırırım. Ya nerede kız? Kız yok. Kız verin bana arkadaşlar. Ya kız yok. Ya keşke iki tane zıplayan kız olsa. Keşke bir tane benimle benden hızlı koşan bir kız olsa. Keşke. Kızcıklar nerede kızcıklar? Ben korkuyorum. Ya erkek de istiyorum. Bir kız bir erkek istiyorum ama hiçbiri yok. Neredeler? Ben size gösteririm. Tövbe estağfurullah. Sen ne yaptın öyle? Kuyruğuna mı önüne mi belli değil. Tövbe tövbe. Abo gücüm kalmadı. Ya izin vermiyor. Ha arkadaşlar bak bir şey yaptırmış.
Bakın. Ha neyse arkadaşlar, bu oyunumdan da canım sıkıldı. Hadi başka oyuna. Arkadaşlar benim karım geldi. <laughs> Şimdi aşk Tom'la oyun oynayacağız. <laughs> Ya arkadaşlar az önce biraz satta vallika geldi. Aşk Tom gitti. Frontman'in yatağına. <laughs> Hep zaten onlar hep takılır. Hep takılır arkadaşlar, hep. Hep takılır. <laughs> Ve arkadaşlar videomuz burada sona erdi. Canım çok sıkıldı zaten. Maymunlar beni hep bekliyordu. Bana selam veriyordu. O yüzden maalesef bitti. Yani görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma geldiğiniz için teşekkür ederim. O yorumu atın. Hadi bay bay.